Arkadaşlar, yeni bir oyunda karşınızdayım. İlk olarak motosiklet yapıyorum. AFRİKAKORPS'la oynuyorum şu anda. Ve İtalyan karma sınıfları talentini açacağım. Buradan da Bersaglieri mangasını açacağım. Bersaglieri. Bersaglieri ile direkt ortaya gitsek. Neredesiniz siz?
Bersaglieri are making a move.
Abi şuraya doğru gitsin Bersaglieri. Tamam, motosikletleri şunları alsın şöyle hızlıca. Şöyle. Tamam, tık. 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 Tamam. Şimdi hafif destek kışlasını yapacağız arkadaşlar. Ama tabii bunun için mazot lazım, yakıt lazım. Buradaki panzer pioneerlerim hemen yakıt noktasını alsın. Evet, devam ediyoruz. 32 saniye sonra bir tane daha Bersaglieri mangası çıkartabiliriz. Şimdi burası alınıyor. Stratejik noktayı alalım. Burası insan gücü için. İnsan gücü stratejik noktası. Şurada da bir şeyler inşa edebiliyorlar ama ne olduklarını hala, ne işe yarar verdiklerini tam yapamadım.
All quiet here. Territory secure.
Bak bunlar artı 3 kaynak noktası yapıyormuş. Ama çok fazla kaynak harcıyor. Tamam. Bersaglieri'ye şöyle gelsin. Yakıt gelene kadar bir tane daha çıkartabilir miyim diye düşünüyorum. Çıkartırım lan. Köprüye doğru gelsin. Yakıt gelince de hemen şey yapacağız. Hafif destek kışlasını yapacağız arkadaşlar. 35 yakıt lazım oldu. Hemen yapalım. Motosikletim gel şuraya. Al şunu. Sonra şunu al. Sonra şunu al. İyi yayıldık ya. Adam toplu gelecek bence.
Destination confirmed.
Adam daha gelmedi. Toplu şekilde gelecek diye tahmin ediyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen git al onu. Tamam, buradan bir tane sığıyı kamyon yapacağız ama onu yapmadan önce başka şeyler yapabiliriz çünkü yakıtımız yok. Gel gel gel. Adamla niye biz kontağa geçemedik ya? Hala adamla kontağa geçemedik. Adam oyun mu oynamıyor acaba? Ne yapıyor? Düşman görüldü. İlk kontak sağlandı. Oo, kalabalık geldi. Şunu al abi, şunu al. Şuraya girin siz, eksilmeyin.
Muovetevi! Get those legs moved.
Sen git abi. Şunu al, sonra gel buraya. Şunu al, sonra buraya gel.
Spit it out!
4x4 under fire!
Tamam, adam geri çekiliyor. Adam geri çekiliyorsa burayı alırız. Abi şu aracı var ya, vurabilirsem çok güzel. Vur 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 vur. Hadi motor hasarı falan alın da ölün be. Oyunun başına çok büyük avantaj bunu yok edebilmek. Koş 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 koş. Çok güzel. Çok güzel. Oyunun başına çok büyük avantaj sağladık arkadaşlar adama karşı. Hemen şunu alalım, şu talenti. Buradan bir tane sıhhi kamyon yapacaktım. Tamam mı? Sonra da bir tane taarruz el bombacısı yapalım. Bence çok iyiyiz şu anda. Bunlar da şu noktayı alsın. Ha, oyunu kazandık. Bence şu anda oyunu kazandık arkadaşlar. Tamam. Bence oyunu kazandık. Yani adama 3 tane kaynak noktası bıraktık. Her şey bizim elimizde. Bunlar burayı korurken şu şeyini sağlar. Adam power'ını tamamlar. Her yer kontrolümüzde. Bundan sonra tankla falan gelirse bir şeyler yapabilir. O yüzden de şeyler yapacağız. Panzer Jagger mangası yapacağız abi. Tank tarzı şeyleri yok edebilmek için. Bu mangadan çıkartacağız. Tamam. Şu an bölgeler elimizde. Bunu da geri çekiyorum, bir tedavi olsun. Burada nasılız? Bunu da çekiyorum. Sonra ileri alacağız. Motosikletimi de geri çekiyorum. 3 tane noktaya adamı bıraktım. Ve takılacağız. Şimdi benim hızlıca mekanize kışlası inşa etmem gerekiyor. Upgrade'leri yapmam gerekiyor. Havan topuna geçmeyeceğim. Çünkü havan topu gerektiren bir silaha geçmedi adam. Yavaş yavaş şu noktalara askerlerimi koyayım. Gerekirse duruma göre ilerleyeceğiz.
When you can run, right boys?
Gerekirse duruma göre ilerleyeceğiz.
Panzerjäger awaiting the
Şimdi anti tankımı şuraya şu yıldızın yanına koyayım. Duruma göre ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. 3 yıldız da biz de oyunun kontrolünü şu anda aldık. Hiç hata yapmazsak tamam mı? Şunları falan almam lazım. Bence şu upgrade'i yapalım. Buradan upgrade'ler yapacağız. Tamir upgrade'lerine ihtiyaç yok. Şu upgrade'i, şu binaya ihtiyacım var. Bir sonraki tur için. Tamam. Sizi hemen şuraya bir yere alıyorum. Orta yıldızı toplanın. Duruma göre sizi sağa sola göndereceğim. Adam kalabalık gelecek. Bekliyor bence. 3 yıldız bizde 316 puana kadar düştü. Bu saatten sonra ne yapabilir bilmiyorum. Tanklarla gelirse ona göre ünite üreteceğim ben abi. Şunlardan üreteceğim. Panzer Jagger ünitesini üreteceğim. Çünkü bir tek adamın tanklarından korkuyorum şu anda.
Bak orada bir hareketlilik var. Oraya bir gidelim.
Bersaglieri are making a move.
Oraya bir gidelim.
Good job, we're patient men. They're tearing us up! Try dodging this small arms! Take cover!
Hop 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 hop. Hadi be. Çok güzel olacaktı ama geri çekil.
Bersaglieri, get down! Man down! Uomo a terra!
Bum.
Enemy troops down!
Bum bum bum.
Them Krauts are a mite excitable!
Tamam. Şuraya doğru gideceğiz. Buraya kalabalık geldi çünkü.
We're not
Şunu bir alalım.
I'm shooting! Enemy infantry dead!
Kaç. Çok güzeliz. Anti tank.
You found warriors?
Bunu da yapacağım.
Let's see what you're made of.
Hazır avantajdayken bunu da yapalım.
Finish this fight. Supply lines are cut. Territory is isolated. Boys, we have movement. Commandant? Come on, men.
Bum. Kaç. Kaç kaç. Kaçamadı ya lan.
Engaging infantry!
Havan topunu alayım mı? Şunu keselim.
Cut them down!
Hadi vur şunu be abi. Şunu da vur.
Pass me some ammo! He's dead! Leave him!
Şu upgrade'i de alalım. Vur. Bunu alamayız şuradan. Oraya başka bir manga gönderelim. Şu mangayı gönderelim, onu alsın oradan. Havan topunu alsın. Şunları da geri çekelim.
Pulling us back! Ritirata!
Tamam. Burası iyi.
Eager to get moving.
Şöyle çekilebilirsin geri. Duruma göre oraya bir tane daha manga gönderiyorum. O tarafı ayakta tutsun. Şimdi tank savar top takım. Bir tane yapalım abi. Tamam, tanklardan korkuyorum çünkü. Tanklarıyla geldiği zaman ne yaparız? Şu an çok güzel üstünlüğü sağlamışız. 145 puana kadar adamı geriletmişiz. Şu upgrade yapmak istiyorum. Tamam. Manga. Çok güzel.
Making a move.
Bersaglieri ready to Mortaio.
Al şu havan topunu.
Get it back into action.
Al abi, havan topunu al.
Orders completed here.
Hemen sizi geri gönderelim.
Down.
Bak burada bir şeyler oluyor. Hemen ileri.
Was this way.
Buraya adam göndermiştik zaten. Gerçi bu anti tank adamlarımla burada ne yapabilirim?
Forward element.
Keşif tespit üniteleri varmış. Anti tank adamlarımla burada pek bir şey yapamam. Bak hiçbir şey yapamıyorum bunlarla. Gerek yok.
You have destination confirmed.
Şunları gönderebiliriz oraya. Tamam. 91 puanı kaldı. Zaten bitti. Orada dursun, bu lazım olacak. 76 puanı kaldı. Ortaya gidiyor. Şimdi
You think you can keep up?
şu upgrade yapalım şunun için. Bundan bir tane daha vardı. Onun için de yapalım.
Enemy forces have taken our territory.
55 puanı kaldı. Yıldızları almayı düşünmüyor. Muhtemelen oyunu kazandık. Bitti oyun.
Why march when you...
Şu tarafa doğru gidelim. Mortar'ı şuraya dikelim abi.
New recruits are here.
Tamam. Bunlarda makine tüfek var abi. Hafif makineli. Bunlar hafif makineli. Bunları burada bitirir. Önce şu üniteyi bitirelim. Bu kıdem aldı. Onu da bitireceğiz şimdi.
Onore e gloria a noi, bersaglieri!
Tamam gel. Sen de buradasın. Tamam.
Muovetevi!
Burada bir şey oluyor. Oraya ne gönderelim? Gel abi anti tank. Anti tank şurada dursun abi. Makinenizi birlikte şu ortaya bir gönderelim bakalım. Aa. Baby.
MG! Anybody hit? Cover his position!
Kaç kere?
Get out of here! Fall back! We have outfoxed the enemy once more.
Zafer. 11 dakikada bitirdik işi arkadaşlar. 11 dakikada işi bitirdik. Güzel bir oyun oldu. Hala pirinç biriz. Tamam. Kapat diyelim. Kaçıncı sırada olduğumuza bakalım.
Tabii şeyden bakmamız gerekiyor. Afrika Korps'tan bakmamız gerekiyor. 1337'ymiş puanımız. 37. Şuradayız. Aa, Pirinç 1'in <laughs> ilklerinin 3. Sondan üçüncüsü Pirinç 1'in. Arkadaşlar, oyunun tarzımla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Siz bana bazı şeyler öğretirseniz oyunu daha iyi oynarım. <coughs> Yeni başladım çünkü ama yavaş yavaş geliştireceğiz kendimizi ve daha iyi oyunlar çıkartacağız. Pirinç 1 seviyesinden yukarı doğru gidiyoruz. Pirinç 2'de başladık biliyorsunuz. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Şu an sadece kazandığım videoları yüklüyorum. İleride kaybettiklerimi de yükleyeceğim ama daha ileri seviyelerde yapacağız bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.